Benim sadece mücadele ettiğim tek bir meselem kaldı kendimle ilgili. Kırıldığım, yara aldığım büyük yalanları sindiremiyorum. O yüzden de hep midemde bir sıkıntı vardır yani hazmedemediğim şey hayatta bu. Böyle hani göz göre göre ya oluyor, hayır olmuyor, o senin hayalin. Hayır değil, oluyor, görüyorum. Hayır hayır sensin bunu yaratan dediklerinde ve belli bir zaman geçtikten sonra onun öyle olduğunu gördüğünde herkes, o tavır değişmediğinde, bu benim en sıklıkla yaşadığım şey hayatımda.
Bu da biraz aslında onların hikayesiyle ilgili.
Evet.
Onların hikayesiyle ilgili bir şeyi sen kendine dert edip
Ama ben de varım hikayenin içinde mesela. Beni de barındı.
muhataplarından birisin.
Evet.
Okey.
O zaman şey oluyorum. Hani yoktu? Varmış. Peki şimdi siz gerçekten mi bu sessizlikte her şeyi kabul ederek hayata devam ediyorsunuz kısmı benim hayatımda oluyor. Ben bunu dediğin gibi şey yapamıyorum. Tamam, oldu olan bitti biten, ne yapalım öyleymiş. Bu hayat senin kendi şeridinde yoluna devam etçi olamıyorum. Orada hala duygum niye öyle oldu, neden bu bana dendi?
O senin biraz anaç ve güçlü ve yani daha iyisi aslında yine onun da kökünde daha iyisi mümkün.
Belki de. Evet.
Sen bunu aslında bu belki de çok kendini koruduğun bir şey olabilir Ceyda.
Olabilir.
Bundan daha iyisi mümkün ve olay buysa ben burada değilim o zaman.
Evet. Ne gerek var?
Ben burada daha fazla devam etmek istemiyorum.
Aynen.
Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü kendini koruyorsun aslında.
Belki de olabilir.
Çünkü öbür türlü çok yorulursun, yorulursun.
Evet. İşte belki de gerçekten evet, yani yapıyoruz, hepimiz yapıyoruz.
Bunu dediğime bakma bu arada. Bunu ben de
Hepimiz bunları yaşıyoruz bence. O yüzden bunları böyle rahatlıkla dile getiriyorum ki yalnız değiliz bir yandan yaşadığımız her şeyde.
Kesinlikle.
Bugün böyle buraya gelirken arabamla şeridimde giderken aynı şeyi düşündüm. Evet dedim Ceyda, bu üzüldüğün, sindiremediğin bir sürü şeyi hayatında herkes yaşıyor ve sen bak şeridinden git yani. Sol şeritte ne oluyor? O sinyal vermeden geçti, öbürünü sıkıştırdı, oradan motosikleti görmedi. Ay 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 diye oraya bakacağına o sırada sen şeritten çıkacaksın yoksa. Bu trafik gibi, evet, hemen topla yani ve yoluna odaklan.
Topla buraya.
Her şerit bir yola çıkıyor, herkesin kendi şeridi var. Bırak yani sinyalsiz geçen geçsin, motosikleti görmeyen görmesin. Bu senin yolculuğun değil çünkü. Senin yolculuğun kendi şeridinde.
Bir yandan da senin yolculuğunda karşına çıkıyorsa sana da bir şey söylüyor aslında.
Evet. Evet.
Ama o söylediğinden daha fazlası da değil. Yani çok fazla anlamlar da yüklemeye gerek yok.
Evet.
Okey, anladım. Sıradaki.
Zaten biz anlam yüklüyoruz hikayelere.
<laughs> Biz kendimize anlattığımız hikayeler.
Evet, sevgili evet, Berrak Yurdakul'un kitabında çok sevdiğim bir bölüm vardır.
<laughs>
İşte Sana biri aptal der bir kere ama sen onun sana aptal dediğini 50 kişiye anlatırsın ve bu yaşananı 50 kere tekrar edip 50 kere kendine aptal dendiğini söylersin. Bir kere yaşanmış bir şeyi sen ne kadar çok kişiye anlatırsan o kadar çok kez tekrar etmiş ve onu tekrar yaşatmış olursun.
İnanılmaz, evet.
Halbuki bir kere aptal dendiğinde onunla alakalı bir durumdur, vardır bir bildiği, ben nasılsa aptal değilim, biliyorum aptal olmadığımı deyip dönsen konu kapanacak. 2 kere 3 kere aptal deyip bitireceksin.
Tam burada da şu öz farkındalık, kendine dönük, içe dönük gerçekten başka bir bilinç gerekiyor ki o olduğu zaman tam bu dediğin cümleyi kurabilesin.
Evet.
Bu şey gibidir, birisi aldatır, aldatılan kendini asıl eksik ve kötü hisseder ya, oysa ki tam tersi.
Bir de öz değer.
Aldatanın zaafı ve zayıflığı çok ciddi zayıflığıdır o.
Tabii.
Ama hep karşı taraf kendi üzerine alınır. Bu da onunla aynı şey aslında.
Tam olarak öyle.